Sizlere barış, huzur ve esenlik diliyorum. eFootball sahnesine hoş geldiniz. Ben Hasan Karabulut. Bugün sizlerle yeni gelen epikleri inceleyelim istemekteyim. Oyunculara bir bakalım. Ee, Nesta oldukça güzel gelmiş. Yani bende Lazio kartı var. Bu da Lazio kartıymış. Ama İtalya üzerinden Lazio kartı. Yani milli takım kartı. Ee, o bendeki tamamen Lazio kartıydı. Ee, o kartıyla kıyasladığımız vakitte bayağı bir üstünlüğü var. Bununla birlikte e, tek pas becerisiyle gelmiş. Ee, ayrıca e, ek beceri olaraktan da hava bariyeri var. Hava bariyeri de e, savunma oyuncularının e, savunmadayken daha da yükseğe sıçrayıp e, bir hava hakimiyeti kazanmalarını sağlayan bir beceri. E, boyu bir seksen yedi, e, kısa sayılabilecek bir boy değil. E, ama benim için ideal boy bir doksan e, ve üzeri e, olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama e, çok da e, kısa sayılabilecek bir adam değil yani. Ama buradan bazı değişiklikler de olmuş olabilir. Ondan da bahsedeceğim. Ee, şimdi hava bariyeriyle gelip boyunun da işte bir seksen yedi gibi e, çok kısa olmayışından kaynaklı e, olaraktan e, bu kartın önceki Nesta kartından daha etkili olacağını düşünüyorum. E, savunma özellikleri falan da daha fazla gelişmiş durumda. E, bundan ötürü e, bu Nesta e, etkili olabilir ve e, pas düzeylerinde de bir artış var. Hani bir Beckenbauer, bir e, Klaus kadar olmasa da e, pasları çok çok kötü bir seviyede değil ki büyük ihtimalle bundan sonraki epikleri de e, pas seviyeleri biraz daha yüksek olaraktan göreceğiz gibi geliyor bana. E, güzel bir kart. E, açılabilir mi? Açılabilir yani. E, ama dediğim gibi hani böyle bence daha da uzun boylu futbolcular gerekiyor stoperde. E, ve bir de yok edici olaraktan gelmiş yine ve e, yok edicilerden ben pek verim alabilen birisi değilim. E, ondan ötürü benlik bir kart değil açıkçası ama e, Nesta kullananlar var mı? Var. İşte bu da e, bir yenisi. E, etkili olabileceğini düşündüğüm bir kart. E, savunma özelliklerini gerçekten oldukça beğendim. E, bununla birlikte hızı yine güzel. E, fiziksel temas e, yine aynı şekilde iyi durumda. E, ve pasları da önceki kartına göre oldukça iyi durumda. E, bunlara bakıldığı vakitte dediğim gibi hani böyle inanılmaz bu kart kaçmaz diyebileceğim bir kart değil ama bu kart ne abi bu buna açılmaz ha çöp filan fişman diyebileceğim bir kart da değil. Ee, alındığında verim alınabileceğini düşündüğüm kartlardan bir tanesi. Özellikle yok edici tercih ediyorsanız. Hani ben de dediğim gibi önceki kart var. Ee, Nesta'yı ne böyle e, inanılmaz iyi buldum ne de e, inanılmaz kötü buldum. Yani e, bence standart bir performans sergiliyor. E, ondan ötürü de kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Nesta seviyorsanız e, tercih edilebilecek bir kart olduğunu düşünmekteyim Nesta'nın. Gelelim Caceres. E, savunmacı bek değil, hücumcu bek olarak gelmiş. E, ve şeyi var. E, yıkılmaz kale becerisi var. Yani ikinci yarıda e, savunma özelliklerini arttıran bir beceri. E, bunlarla birlikte Nesta'ya kıyaslarsak bir pas becerisine sahip değil. Ama oyun şu anda pasa da evrilmiş durumda. Pasları böyle inanılmaz iyi değil. E, ve bence e, stoper olaraktan e, kullanmak e, mantıklı. Hani sağ beke sağ bek, sol beke koysanız bile e, yine de e, şey yapılması gereken, e, stoper olaraktan yükseltilmesi gereken bir kart olduğunu düşünüyorum. E, agresifliği çok fazla yüksek bu. E, çok fazla basacağını e, gösteriyor. E, Doğru telaffuz ediyorsam e, Cáceres de e, şeydir diye düşünüyorum. Yani böyle verim alabileceğiniz bir kart olabilir. Ama bir seksen bir boy var. E, çok fazla tavsiye edebileceğim e, bir oyuncu değil yine. Ve Hugo Lloris bir seksen sekiz boy, kaleciler için bence kısa bir boy. Ee, en son gelen kart Çeh'le kıyaslarsak, Çeh bile dediğim gibi yani Buffon'un e, yanına yaklaşabilir bir durumda değil bence. E, Lloris o seviyede de olmaz. Benim sevdiğim bir e, oyuncuydu kendisi. E, ama özelliklerine baktığımızda, e, boyuna baktığımızda e, öyle e, mükemmel bir performans sunabilecek bir adam değil. Hatta bence şu hali Casillas'tan bile e, daha kötü bir verim verebilir. Bilmiyorum yani bunu e, deneyimlemek gerekiyor ama e, Lloris de iyi bir kaleci değil ama e, burada da dikkatimi çeken bir şey var. Gördüğünüz gibi alçaktan pası altmış sekiz ve yüksekten pası e, altmış yedi, yani oyun planına attığınız vakitte bu değerler direkt yetmiş altmış dokuz e, seviyelerine varacak ve e, Lloris'in de e, paslarının yükseldiğini e, görmekteyiz ki zaten ilk kez gelen e, bir adam. E, ama e, dediğim gibi e, bu pas mevzusu e, diğer sonraki gelecek epiklerde de e, gözümüze bayağı çarpacak bir etken gibi gözüküyor şu anda benim gözüme. E, gerek Nesta'nın pasının yüksek olması, gerek e, Lloris'in pasının yüksek olması. E, yani buraya doğru bir evriliş var gibi. E, ama e, dediğim gibi hani bu özellikler ve bu boyla Lloris böyle e, inanılmaz bir etki yaratabilecek bir kaleci değil. Kaleciliğini iyi bir şekilde yapabilir mi? Evet, yapabilir ama e, birçok tuhaf go- goller yedirebilecek e, bir adam olaraktan düşünüyorum. E, bence bu pakette en etkili isim Nesta ve e, Nesta'da e, hava bariyeriyle belki farklı bir e, etki yaratabilme ihtimali var. Dediğim gibi ben çok kısa bir boy değil çünkü bir seksen yedi e, yani bir üç santim falan var aslında, hani oraya bile baktığımız vakitte hani e, yine şey diyebiliriz hani e, üç santimden ne olacak filan denilebilir ama e, bir doksan ve üzeri oyuncuların ben etki ettiği kanısındayım. Yani öyle e, görmekteyim. E, ya mesela Van Dijk ve Nesta ile oynadım ben. Van Dijk e, yanlış hatırlamıyorsam bir doksan boyunda. Nesta da e, bir seksen yedi işte. E, şöyle söyleyeyim. E, Cannavaro Baresi gibi etkisiz kalmıyor hava toplarında. Ama bir Van Dijk gibi de etkili de olmuyor. Böyle bir oyuncu işte. Ee, dediğim gibi hava bariyeri bu kartta biraz daha etkiyi arttırma ihtimali var. Yani önceki kartına kıyasla. E, çünkü önceki kartında böyle bir şey yoktu. Ama Ruben Dias diye de bir örnek var. Mesela Ruben Dias da yanlış hatırlamıyorsam bir seksen beş boyunda filandı ve e, orada da bir iki santimlik fark var ama e, hava bariyerinin olması yine de çok fazla bir etki yaratmıyor gibi ama dediğim gibi e, etkili olma ihtimali olan bir kart. E, yarı yolda bırakabileceğini düşünmediğim bir kart ama böyle bunu kesinlikle almanız gerekiyor diyeceğim bir adam kesinlikle değil. E, yine Caceres de yine aynı şekilde e, boyu bir seksen olduğundan ötürü dezavantaj yaratabilecek bir adam ama agresifliğiyle öne çıkabilir. Hatta defansif orta saha basılamaz. Ya basılsaydı belki orada falan bir etki yaratma ihtimali olabilirdi. Ya bir Davies gibi falan olabilirdi belki. Ee, dediğim gibi Lloris de e, bir kaleciye göre e, boyu kısa. Benim sevdiğim bir oyuncu. E, yani açtığımda ben dediğim gibi yine her zamanki gibi beş top denerim. E, açtığımda eğer şey yaparsa e, nedir onun adı? Gelirse buradan Lloris e, sevdiğim bir futbolcu için almak istediğim bir adam olur ama e, bu paket bence alınmak için yeterli bir paket değil gibi. E, Akanji'ye, e, Sutalo'ya, adamlara bakmadım. E, ve etkili olabilirler. Şu an pek net bir bilgim yok bu kartlar açısından. Akanji'nin e, önceki kartları oldukça güzeldi. E, Sutalo'da bunlar olmaz gibi geliyor ya.
Dediğim gibi bakmadım bunlara. Ee, ama zaten hani e, artık şeyler falan da kalmadı. İşte bu e, oyuncuları alayım, işte şunu oynatayım gibi bir durum falan bulunmuyor. Alacaksak zaten gidip Epic alma peşine düşüyoruz. Ee, bununla birlikte e, şunları falan da yaptım. Ee, buradan dedim tüm Süper Lig oyuncularını alayım dedim ama dediğim gibi hani bunların alınması e, aslında öyle gereken ve hani böyle e, nasıl söyleyeyim, Süper Lig etkinlik, etkinlikleri dışında etki edebilecek e, oyuncular değil. Mesela önceki gelen En-Nesyri olsun, e, Victor Osimhen olsun, e, bu adamlar e, normal kadroda da etki verebilecek e, bir düzeydeydi ama e, bu kartlar daha çok Süper Lig'de etki verebilecek düzeydeler. Ondan sonra şey vardı biliyorsunuz. E, Beckenbauer şey paketi falan vardı. Orada da yine biraz bir açtım. Çeh gelmişti. E, son gün, e, son saatlerde falan e, şöyle biraz daha bir zorladım ve Beckenbauer'ı aldım. E, bir maç denedim. Orada da e, oldukça uyuz bir rakip geldi ve e, <laughs> saçma sapan bir şeyler falan yaptı. Bir, ilk binde filan da. E, şuradan görebiliyoruz mu? Maç geçmiş. Evet. Gördüğünüz gibi binlerde. Evet, böyle tuhaf bir kadrosu vardı. Ee, ve işte saçma sapan bir şeyler yaptı, uğraştı filan pişman. Ee, oyuncuların yerlerini filan değiştirmiş. Onunla bir şeyler yapmaya çalışıyor filan. Ee, ismi de zaten tuhaf bir ismi var. Neyse işte e, sıkıntılı bir maç çıkarttığından ötürü, e, düzgün oynamayan bir oyuncu olduğundan ötürü e, Beckenbauer'u deneyemedim. E, bugün de herhangi bir şekilde bir maç yapmadım. Ondan ötürü e, Beckenbauer'ın etkisi nasıl bilmiyorum. Sağ stoper, e, en sağ stoper, yani sağ bek gibi olan e, bir stoper olaraktan yerleştirdim ve o şekilde e, deneyimlemeye çalıştım. E, o paslarının etkisi gerçekten de çok önem arz edecek mi? E, onu daha fazla maç yaptıkça e, görebilirim. E, bir de şöyle bir unsur da var. E, bu yeni güncelleme ile birlikte mesela McTominay bir doksan üç boyunda. E, Torreira ise bir altmış altı. Şimdi e, McTominay ile e, Torreira burada hava topuna çıktıkları vakitte top bunların aralarında filan kalıyor. Ya gerçek futboldaki gibi. Mesela bu çok güzel bir e, özellik aslında. Bu e, oyunu daha da fazla gerçekleştiren bir durum. Yani bu durumda e, diyelim ki McTominay ya da ne bileyim işte Koller, Cartürt filan fişman, bu adamlar hava toplarında bir üstünlüğü var. Ama Torreira e, gelip buradan e, kafaya çıktığı vakitte bu adamın dengesini bozabiliyor. E, ve bu sayede e, hava topları ortada filan kalabiliyor. E, bunlardan ötürü e, biraz daha oyunu deneyimlemek gerekiyor. Ben e, şu ana kadar çok fazla e, oyun filan oynamadım. Yani işte şu nasıldır, bu nasıldır diye çok fazla böyle ne bileyim. Ya bence bir elli yüz maç atılması gerekiyor bu e, şeyde. Yeni güncelleme ile beraber. E, ve henüz o sınıra ulaşmış değilim. Yani e, oynadığım maçlar beş yahut ondur. Yani orada da böyle her bir maçta küçük e, detaylar gözüme çarpmakta. Gözüme çarpan detaylardan birisi de buydu. E, hava topuna çıktıkları vakitte e, kim vuracaksa vursun, e, öteki gelip dengesini bozuyor. İşte havada kalabiliyor, işte aralarında kalabiliyor filan. E, bu güzel bir etki yaratacaktır. E, orta kafada neler olabilir? Yani Koller e, olsun. Ondan sonra mesela Koller'le Van Dijk ya da Koller'le Baresi e, geldiler ve e, hava topuna çıktılar. E, burada ne gibi bir şey gerçekleşir? Bunları biraz da e, deneyip görmemiz gerekiyor ama e, gördüğüm şeylerden birisi de buydu. E, oyun şu anda daha gerçekçi bir e, versiyona evrilmiş durumda ve oyunun bu yeni e, yapısından ben oldukça fazla memnunum. E, İşte o hava bariyeri ile birlikte hani boyu dediğim gibi hani gördüğünüz gibi Rudiger'in bir doksan, e, Nesta'nınki de bir seksen yedi. Ama bakalım başka. O boy farkı e, küçük bir etki yaratma ihtimali var. Hani çok e, şey değil. Nasıl söylesem. Ya dediğim gibi hani böyle kısa boylu, tamamen kısa boylu bir adamla hava topuna çıkmanız gibi bir durum gerçekleşmez ama e, şu anda e, kısa boylularda da bir hava hakimiyeti var gibi de geliyor. Yani dediğim gibi en kötü şeyi engelliyor, yani vurmasını engelliyor. Yani rahat bir şekilde vurmasını engelliyor. E, şutlarda da zaten değişiklikler var. E, nasıl anlatsam onu da. Mesela e, dün bir arkadaşla bir maç yaptık. E, Barış'ın e, şutu e, şeye gitti. Buffon'un e, ellerinin arasından e, o kadar sert bir şut çekti ki bu Buffon'un ellerinin arasından kaleye girdi. E, Buffon tutamadı yani. E, topu Buffon'la beraber kaleye soktu. Mesela böyle e, detaylar falan da var. E, vuruşlarda değişiklikler var. E, oyunda yani neredeyse baştan aşağı ye-, ye-, yepyeni bir oyunla karşımızdalar diyebiliriz. E, bundan ötürü de e, dediğim gibi çok daha fazla e, deneyimlemek gerekiyor. Ne nasıldır filan pişman. Bunlar maç içerisinde gözüken şeyler. E, ve şu ana kadar gördüğüm kadarıyla dediğim gibi hani Torreira gelip McTominay'i, işte Rudiger'i filan e, darlayabiliyor. E, bundan ötürü de e, Rudiger mesela o topa çok rahat vuracakken şu anda o topa çok da rahat vuramıyor. E, rahat vuramadığı vakitte de onun isabet oranı düşüyor. E, bunlar da maçların e, çok daha karmaşık e, olmasını sağlayacak bir unsur. Yani e, nasıl anlatsam, çok üstün olduğunuz bir maçta bile e, kazanamama gibi bir e, olayınız olabilir. Yani e, ama bu e, gerçekçilik katıyor. Ha, gerçekçilik katmasıyla beraber e, bu insanların hoşuna gitmeyebilir. Çünkü e, ne yapıyorsunuz? İşte sıralama kasıyorsunuz. Sıralama kasarken e, yenilmemeniz gerekiyor. Ama bu e, küçük detaylar e, yenilmenize sebep olabilecek e, detaylar arasında. E, dediğim gibi Nesta için açılabilme ihtimali var. Ama işte böyle e, kesinlikle alınması gerekiyor, bu kart kaçmaz denilebilecek kartlar değil. Ya bunlar da misal e, kesinlikle alınması gereken kartlar olaraktan görmüyorum. Ama e, bu iki pakette alındığı vakitte verim alabileceğiniz kartlar olur ama ulan ben bu kartları nasıl kaçırdım denilebilecek kartlar değil. Ki e, Beckenbauer paketi de değildi aslında. E, ama benim orada devam etme e, sebebim oyun pasa evrilmiş durumdaydı ve pasa evrilmiş durumdayken e, Beckenbauer orada çok büyük bir etki yaratma ihtimali olan bir karttı. Bununla birlikte e, bunun zirvesi bence Rijkaard olacaktır. Rijkaard geldiği vakitte e, o gerçekten de hem paslarıyla hem savunmasıyla e, inanılmaz derecede öne çıkabilecek bir kart olacağından ötürü e, Rijkaard'ın gelen kartı bence inanılmaz bir kart olacak. E, beklediğim kartlardan da bir tanesi. Ve e, gelecek epikler arasında da böyle beni pek heyecanlandıran bir kart da yok. Bir tek Arda Turan'ı bekliyorum aylardır ama gelmiyor bir türlü. Anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi tekrardan kısaca özetlemek gerekirse Nesta paketin en iyisi, e, Caceres stoper oynatıldığında verim verebilir ama dezavantajı boyu. E, ben o dezavantajı alırım diyorsanız etki yaratabilir, özellikle yüksek agresifliğiyle beraber. E, ama dediğim gibi hani kanat stoper olaraktan kullanmanız gerekir Caceres'i. Lloris ise e, dediğim gibi benim sevdiğim bir e, oyuncu. E, ama oyun içerisinde iş yapabilecek durumda olduğunu düşünmüyorum yani. E, Çeh'i aldım misal ben e, yine de hala Buffon e, kullanmaktayım. E, ya durum bu şekildeyken şu an Lloris'i de alsam yine kalemi koruyacak e, oyuncu Buffon olacaktır. Ondan ötürü de Lloris de e, etki edebilecek bir kart değil ama dediğim gibi hani seviyorsundur. E, ve umurumda da değil diyorsun. Yani zaten yeniliyorum, öyle de yeniyorlar, böyle de yeniyorlar. E, ben sevdiğim adamla oynayacağım. Nesta'ya bayılıyorum işte. Caceres'i seviyorum, Lloris'i seviyorum. Aç o zaman yani. E, ama onun dışında e, çok büyük etkiler bekliyorsanız o kartlar bu kartlar değil. Burada da yine o kartlar bu kartlar değil. Bunlar zaten hiç o kartlar değil. Sadece Süper Lig'de e, elinizi çok çok kuvvetlendirecek kartlar. O şekilde. Bahsedeceklerim dediğim gibi bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Daha fazla e, bu tip içerikler görmek istiyorsanız da, bunlardan daha fazlasını da öğrenmek istiyorsanız o zaman e, kanala abone olup e, kanalı büyüterekten e, bu videoların içeriğinin daha da kaliteleşmesini sağlayabilirsiniz. E, dediğim gibi ben sizi bekliyorum. Sayınız çoğaldığı vakitte e, anlatacağım birçok şey var. Bu oyuncular nasıl fullenmeli, e, en iyi nasıl verim alabilirsiniz. E, her oyuncuya özel e, birçok içerik yayınlayacağım ama bunlar için e, dediğim gibi sizleri beklemekteyim. Neyse, görüşürüz. Bay bay.